Selam arkadaşlar, ben Naktorn. Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bugün oyunun ismini unuttum, şaka gibi. Neydi lan oyunun ismi? Trucks of öyle bir şey. Truck o ya aman boş ver. Bir şey oynuyoruz işte arkadaşlar. Oyunun ismini unuttum. Bugün sizlerle onu oynayacağız. Biraz oyunu girdim, araştırdım, baktım, biraz böyle takıldım. Kendim özel grafik kalitesi falan yaptım. Normalde grafikler böyle değil. Kendini ayarlayabiliyorsun veya düşük, orta, yüksek, ultra olarak ayarlayabiliyorsun. Ama çok yükseklerde kullanmak istemedim. Böyle orta olsun istedim. Kendime özel bir şeyler ayarladım. Gereksiz olan şeyleri çıkardım. İşte bulut kalitesi, işte çimen kalitesi falan. Çok gereksiz şeyler vardı. Onları kaldırdım. Bugün sizlerle tır süreceğiz. Bu oyunu ben önceden oynamıştım. Ama üstünden bayağı geçti. Oyuna belki güncellemeler falan gelmiş. Ya da böyle miydi hatırlamıyorum da. Bugün sizlerle bir iş yapacağız. Şimdi 21 ton, 19 ton, 15 ton. Bizim tırımız daha yeni başlangıç tırı. Bu kadar yüksek bir şey taşıyabileceğini sanmıyorum. O yüzden böyle 9 ton aslında bu güzel ha. 9 ton var mesela. Bakalım bakalım bakalım. Saatleri de yazıyor. 4 saat falan. 5 saat, 4 saat. 9 ton 7 saat lan. Biraz fazla. Bayağı fazla hem de. Aslında 19 tonu taşıyabilir miyiz diye düşünüyorum da. Aman ben bunu alıyorum ya. Olmadı yolda ara veririz, bir şeyler yaparız. Şimdi ben bunu aldım babacığım. Heh, burada. Dur bakayım. Şöyle. Nasıl alacağız la oraya? Göremiyorum da. Şöyle girersek. Ayna oynadığı için biraz kafamı karıştırıyor. Aldım ben şimdi. Bakalım. Evet, almışız. Biraz uzun bir yük. Biraz fazla büyük almışım. Şöyle kapı da açılsın. Solumuza bakalım. Az kalsın kafadan giriyordum. Geç Mercedes'li, sen de geç. Üf, çok güzel ya. Tipe bak. Ne güzel yapmışlar Mercedes. Kamera güzel.
Hoppa, selamünaleyküm. Nasılsın kral ya? Lan döndüremedik ya. Şöyle artık benim dönebilmem lazım. Yoksa kalacağız burada. Heh. Tamam, güzelce döndük. Oyun gelişirse gerçekten ETS... Oğlum fren tutmuyor lan. Frene basıyorum basıyorum durmuyor. Ets2 tarzı güzel bir oyun olabilir gerçekten. Yani o yolunda ilerliyor. Gerçekten bir mobil oyuna göre. Gerçekten güzel grafikleri var. <clears throat> Grafikten ziyade aracın kontrolü, sürüşü. Yani benim hep dediğim gibi ben bir bu tarz tır oyunu, otobüs oyunu veya araba oyunu tarzı oyunlarında sürüşten keyif alıyorsam ben oyunu oynarım. Yani sürüşü bana keyif vermiyorsa pek oynamam. Bu oyunun gerçekten sürüşü çok keyif veriyor. Gerçekçi bir hissiyatı var mesela. 70 ile viraj dönerseniz ne olur? Takla atar değil mi? Ya da yan döner. Takla atmaz da. Yan döner mesela. Bu çok rahat dönüyor. Mantıken de öyle olması gerekiyordu zaten. Otomatik direkt dönüyor yan. Mesela şu önümüzdeki virajı mesela 100 ile 200'de falan dönmeye çalışırsam da bir 200'ü bu görmez de. 100 ile dönmeyi düşünürsem böyle araç bir yanlayıp arkadaki dorse böyle bir yanlayabiliyor. Bir şeyler olabiliyor. Onları şey yapmak lazım. Tabii reklamı kafamıza yemeseydik güzel olurdu ya. Oyunda acaba reklam kaldırma var mı? Benim bunlara bakmam gerekiyor. Ya bir reklam veriyorsun bari kısa tut. Öküz gibi reklamı koyduğunu ben. Zaten bu reklamlardan pek bir şey olmaz ya. Sebebi de şey. Zaten çok büyük bir kanal değiliz ki yani. <laughs> Maksimum 40.000 falan <laughs> izlenir belki. O da biraz fazla gerçi ama ben şuradan bir yakıt alayım. Benim yakıtım yok galiba. Ben bir sefer yaptım. Fren harbi tutmuyor. Bir sefer yaptım. Belki benzin falan biter yolda. Benzin de gözükmüyor. Doldurmak için motoru durdur. Şuradan start stop yapalım. Oha. Litresi 2 mi? Oh. Mis.
Açalım geri. Şöyle şeyleri de açayım. Gösterge panelini görelim. Hemen sola bir sinyalimizi verelim. Aynalarda sıkıntı var bu arada oyunda. Aynalar kasıyor yani. Oyun kasmıyor mesela. Aynalar kasıyor ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Aynalarda garip bir şey var. Oyun kasıyor. Ya da belki bana öyle geliyor bilmiyorum. Bu konuda pek bir fikrim yok. Ama oyun güzel. Mesela bak yolda giderken nasıl tarif edebilirim bunu? Amasörlerin böyle zıplaması çok hoş. Yani bu oyunu kulaklık takıp oynandığı zaman bence gayet güzel zevk veriyor. Arkaya da bir müzik, keyifli keyifli gidersin. Bayağı iyi. İşte şöyle tarz oyunları işte gerçekten keyif alıyorum. Bu oyunlar güzel. Ya ünlü olan oyunlara bakıyorum mesela, popüler olan oyunlara hiçbir şey yok ya. Beni sarmıyor pek ya. Yani oyunda pek şey yok. Bu arada yan yatacağız. Öyle bir gidiyorum ki. Farkında değilim. Yan yatmaya doğru gidiyorduk. Mesela popüler oyunlardan bir örnek vereyim. Car Parking mesela benim çok çok eskiden oynadığım bir oyun. Ben oyuna başladığım zaman yıl 2016 mı 2017 mi neydi? Ben oyuna başladığım zaman. O zamanlar tabii telefonda çok üst düzey oyunlar olmadığı için o tarz oyunları oynuyorduk. Car Parking bana göre kontrolü ve araba sürmesi zevkli olan bir oyun değil. Hiç değil yani, böyle nasıl diyeyim, arabanın ya şu anki girdiğim iç dizayna geçip kamerayı yani gerçek insan kafasından göstererek bir kamera açıyla oynamak istediğimiz zaman, yani FPS tarzı oynamak istediğimiz zaman hiç keyif vermiyor. Yani direksiyon kontrolü falan olsun. Yani ben pek keyif alamıyorum. Arabanın hızlanması, durması çok yapay duruyor yani. Ondan dolayı pek keyif vermediği için pek oynayamadım oyunu. Ya gerçi bayağı bir süre uzun oynadım ama onu tabii keyif aldığım için değil, daha çok ortamı sevdiğim için. Yani Car Parking'de bir zamanlar ortam güzeldi. Ekip falan vardı, böyle toplanıp araba buluşması yapıyorduk. O zamanlar güzel olduğu için o zamanlar güzel oynuyordum yani. Ama pek şu an ortam olmadığı için oyunu pek sarmıyor beni artık. Çünkü gerçekten keyif vermiyor. Mesela bu oyun online olmasa bile, şu an oynadığımız Trucks of Europe 3 müydü, öyle bir şeydi, bak hatırladım ismini. Bu oyun online olmasa bile gerçekten keyif alarak sürekli oynayacağım bir oyun yani. Video içi olsun, video dışı olsun sürekli oynayacağım oyunlardan biri olabilir. Gerçekten böyle geliştirmeye devam ederse Gerçekten emek verip para kazanmaya değil de insanların oyunu sevmeye yönelik adımlar yaparsalar bu oyun gerçekten çok sevilir ve çok fazla oynanılır. Bu oyuna ilerleyen zamanlarda güzel bir bütçesi falan olursa online yapıp böyle Ets tarzı yaparsalar bu oyun çok fena mobilde patlar. En iyi tır oyunu olarak ilan edilir. Piyasanın içinden geçer bu oyun. Ya piyasa demişken öyle çok trendlere falan değil de tır oyunu veya simülasyon tarzı oyunların birinciliğinde bu oyun olur. Çünkü bayağı keyif veren bir oyun. Ama tabii bu tarz oyunları sevmeyen insanları da tanıyorum. Yani şu oyundan nasıl bir keyif almıyorsun ben onu anlamadım. Yani gerçekçilik insanlara dokunuyor. Onu anladım. Mesela direksiyonu bile çok gerçek bak. Ben burada şey yapıyorum ya bak. Oyunda da aynısı gözüküyor. 360 direkt yani. Ben kendimi sola atacaktım da tır mı kendimi sola attı, ne oluyor lan? Mesela yapay zekada bir sıkıntı var gibi gördüm. Yapay zeka bir tık sıkıntılı bir şerit dışına gidiyor. Mesela ne yapıyorsun lan? Mesela bak şerit dışına çıkıyor. Video dışında oynamıştım mesela. Video dışında oynadığım zaman yapay zeka arkamda trafik ışıklarında bekliyorum. Öndekine korna bastım. Arkadaki yapay zeka kaldırıma çıkıp sağa gelip benim önüme geçmeye çalıştı. Böyle garip bir tutumu vardı. Ve yani sağ taraf kaldırım, yani tek şerit yol. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Garipti yani gerçekten. Bazen böyle hatalar olabiliyor. Ama tabii bunları geliştirmek önemli. Hata her oyunda olur. Bug ve tarzı şeyler her oyunda illaki olur. Bunları göre göre geliştire geliştire gidecekler. Ama tabii bunu önemsemeyen tayfa da var. Bu oyunları siz biliyorsunuz. Önemsemeyen tayfayı. O yüzden hayırlısı ne diyeyim. Belki güzelce gelişir. Ben bu oyunu oynamayı düşünüyorum yani. Bayağı oynayacağım. Bayağı videosunu da çekerim. Online'ı falan yok zaten, daha yeni piyasaya çıktı. Daha bir yıl falan oldu herhalde. Ama kendini biraz geliştirmiş. Bayağı geliştirmiş. Oyunun normalde grafik kalitesi falan çok iyi. Ben de grafik kalitesi full bir şekilde oynayabiliyorum. Herhangi bir sorun yok. Ama dedim ki böyle o kadar fazla grafikti ki gözlerimi yordu resmen. Yani böyle çok detay olduğu için yola odaklanamıyordum. Ondan dolayı bütün grafikleri <laughs> kapattım. Kendime özel bir grafik çektim böyle. Ama belki videolarda full grafiklerle oynamaya çalışırım. Eğer alışırsam. Bunun videosunu falan çekeriz zaten. Ben şurada durayım.
Dünyanın en kötü frenini yapıyorum burada galiba. Bir arkamdan koyabilir yani. Neyse ki koymadılar. Burada duralım. Şöyle imdatı çekelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Yine bir sonraki videoda buradan devam ederim büyük ihtimalle veya başka işle devam ederim. Duruma bağlı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.